Hadi be kardeşim, bir silah bulamadım diyecektim. Bunlar ne lan? Onu topla topla topla. Arkadaşlar yarın bu arada uçak gösterisine gidiyoruz. Yani 23 Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı'na bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Size de. Eğer bir yorum atarsanız sizin bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Hiç yorum atmıyorsunuz. Bak küstüm size. Yorum yapmazsınız PUBG videosu çekmem. Ama arkadaşlar şimdi yorumla alakam yok. Şurada bir adam var. Headshot. Aha, sargı bezi buldum. Sargı bezi çok önemli arkadaşlar. Özellikle en çok sis bombası önemli. Arkadaşlar biliyorsunuz ben hastayım birazcık. Yorumlarda bir geçmiş olsun yazsın. Elle. Şu silahı alalım, çantamıza koyalım arkadaşlar. Bu silah çok işe yarıyor. Adam az önce tek attı arkadaşlar. Biliyorsunuz şimdi çıkartıp bunu çantama koyacağım. Hop. Şöyle çantama koyalım. Girelim. Evet. Deagle'ı boş ver. Deagle'ı at gitsin. Arkadaşlar Deagle çöp ya. Arkadaşlar Deagle var ya, Deagle'la uzağa dene çöp. Hiçbir şey yaramaz. Zaten arkadaşlar ben Deagle'la çok sevmiyorum. Zaten Deagle uzağa bile vuramıyor arkadaşlar. Keşke 4. seviye bir çanta olsa. Değil mi? Ama VSS buldum arkadaşlar. 4. Allah mermisi düştü. VSS çok önemlidir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Şarjörünü değiştir. Girelim. Durun. Son olarak şarjörü de varmış. Pardon, unuttum ben. 3. seviye kas da bulmam lazım benim. Of. Ölme şeyim ölme. Ölme şeyim ölme. Bir de boş boş adam mı arayacağız? Orada birisi var arkadaşlar. Allah. Silah tepti bir an ya. Neyse. Oha! 3. seviye kask. Al. Al. Oo, hayırdır lan? İndirdim. Hayır oğlum. Benim evime kimse giremez. Arkadaşlar PUBG videosu çektik gördüğünüz gibi. Şimdi VSS'leri her şeyi bırakmam lazım. Özellikle mermileri. Anam. Çanta, nerf. Oha! Arkadaşlar şu an adam kalmış. Dur şunu da indireyim. Hop headshot. Ne oldu? Bu sargı bezini at. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin için PUBG videosu çektim. Video beğenin. Adam var. Kaçıyorum arkadaşlar. Adam var burada. Allah ya te. Burada adam var arkadaşlar. Video beğenip abone olmayı unutmayın.